Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilecek bir konu. Görüşüldükten sonra da olağanüstü Ekim ayı tekrar Ünye Belediyesi'nin üretimiyle alakalı diyorsunuz. Arkadaşlar bu süreçte teşkilatımızda belediye olarak, meclis olarak, Ünye'nin yerel siyasetçileri olarak, hepimiz olarak bir O S B'nin Ünye'ye kazandırılması orada üretimin gelişmesi demektir. Bu üretime katkı sunmak demektir ve özellikle de bölgemizde ben biliyorum ki bundan otuz kırk yıl önce fındık Antep'te ve İzmir'de kavruluyordu, paketlenip buralara geliyordu arkadaşlar. Bugün fındık sektöründe sanayileşmiş yerel firmalarımız Allah'a şükürler olsun mamul madde haline dönüştürecek sanayi teşekküllerini oluşturmaktalar. Bu bizim övünç kaynağımız olmalı. Bu bir. İkincisi yerel yönetim olarak yöresel ürünlerin tanıtımıdır. Bunların ticari ürüne dönüştürülmesiyle alakalı, bilinmesiyle alakalı mini de bir Ar-Ge olsun diye çalışma yürütmeye başladık. Bölgemizde üzüm suyudur, pekmezdir, biber işte tuzudur, onun biber tuzu diye biliyor. Biz acılı fındık ezmesi diyoruz. Onu ismini de hani bir tuz, biber tuzu, fındık hiç yok. Aslında temelinde fındık var. Neredeyse fındığı kenara atmışlar, tuzla biberi koymuşlar. Biz onu bile dedik ki acılı fındık ezmesi olsun bunun ismi. Bu şekliyle yöresel ürünlerin tanınmasını ve aynı zamanda ticari ürüne dönüşebilir ve karşılığının bulunduğunun görülmesini sağlamak için mini Ar-Ge'li çalışmalar yürütüyoruz. Bunlar işte en basitinden bir üzümü söyleyeyim. Arkadaşlar bütün ağaçlarda üzümler daha önceden çürürken sadece evlerde kendi ihtiyaçları için üzüm suyu yapılırken bugün çevrenin bütün üzüm suyunu değerlendiriyoruz ve bunu hem vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin ve bize ziyarete gelenlerin ihtiyacına sunduğumuz gibi geçen Yapex fuarında aynı zamanda İstanbul Fatih Belediye Başkanımız tesisimizi, bizim standımızı ziyaret ettiklerinde üzüm suyunu ikram ettik. Orada kendi tesislerinde üzüm suyunu da ikram etmek üzere bizden siparişlerini verdiler. Bu şekilde oraya da satışını gerçekleştirmiş olduk. Burada derdimiz bizim üzüm suyu yapmak ya da pekmez yapmak değil arkadaşlar. Bizim derdimiz bunun satılabilir ve karşılığının bulunduğunun bir ürün olduğunu birilerine göstermek. Yarın kalkar bunun için bir küçük işletme birisi açarsa biz başka yerlere yöneliriz. Derdimiz tek bölgenin ürünlerinin değerlenmesi ve bunun değer bulduğunun da birileri tarafından görülüp sanayiye dönüştürülmesiyle alakalı mini Ar-Ge çalışması diye de ifade edebiliriz.